Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi biraz eğitim müfettişliğinden bahsedelim istedik. Eğitim müfettiş yardımcılığından. Ee, bunun biliyorsunuz sınavı var.
Hı hı.
Normalde bugün son gün olacaktı başvuru için. Ancak e, uzatıldı deprem sebebiyle. E, tabii hani bundan dolayı başvuramayan arkadaşlarımız olmuştur diye düşünülerek. Normalde işte dediğim gibi bugün son gün, on dokuz Mart'ta da yazılı sınavı vardı. Şimdiki değişiklikle, yapılan değişiklikle on dokuz Mart'a kadar başvurular uzatıldı. Ee, yazılı sınavın kendisi on beş Nisan'da, sözlü sınav on ikisi ile yirmi üç Haziran arasında ve atama, göreve başlama on sekiz Ağustos'ta olacak şekilde değiştirilmiş oldu. Şimdi ilk önce yani soru soran arkadaşlarımız olmuştu da zaten onun üzerinden yapıyoruz videolarımızı genelde.
Hı hı.
Hocam kimler başvurabilir? Ben başvurabilir miyim? Ben başvurabilirim, evet.
Ben başvurabilir miyim?
Sen de başvurabilirsin.
Tamam.
Ee, peki bizim sağladığımız şartlar ne? Birincisi bir bir bin dokuz yüz seksen sekizden önce doğmuş olacaksın. Ben önce doğdum. seksen sekizliyim ama hani daha öncesinde doğdum, o yüzden.
Seneye giremiyorsun, evet.
Evet, seneye giremeyeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Son şansım. Ee, ama ben girmeyeceğim sınava. Ee, çünkü yani yerleşik bir düzenim olduğundan biraz sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Hani neler var biraz bunlardan da bahsedeceğiz. İşte biz olsak girer miyiz falan. Ee, biliyorsunuz yorumluyoruz kendi çapımızda. Ee, iki, en az üç yıldır milli eğitimde öğretmen olmanız lazım. En az üç yıldır milli eğitimde misin İlknur Hocam?
Evet, ben on yıl oldu.
Evet.
<laughs>
Evet. Dolayısıyla biz e, başvuru yapabiliyoruz. Bu şartı da sağlıyoruz. Sizler de sağlıyorsunuzdur muhtemelen.
Peki burada sözleşmeli kadrolu ayrımı var mı?
Yok. E, peki üç, en az sekiz yıldır özelde veya devlette öğretmenlik yapmanız gerekiyor. sekiz yıl diyeyim, sekiz yıldır demeyeyim. En az sekiz yıl özelde veya devlette öyle öğretmenlik yapmış olmanız gerekiyor. Yapıyor muyuz? Yapıyoruz.
Evet, yapıyoruz.
Zaten on yıldır öğretmen olduğumuz için bu şartı da sağlıyoruz. Yani mesela başka kim sağlar? Atıyorum diyelim ki sen değerli arkadaşım bir yıldır devlette öğretmensin mesela veya yeni atandın. Ee, işte on yılda özelde çalışmıştın. Şu anda da tam sen de bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlusun mesela. Sen de şartı sağlıyorsun. Veya işte ne bileyim iki senedir devlettesin. Ee, aa, ama bunlar sağlamıyor değil mi? Doğru. Pardon, pardon, pardon. üç yıldır milli eğitimde olması gerekiyor. Milli eğitimde bir yıldırsan sağlamıyorsun.
Evet, evet.
iki yıldırsan sağlamıyorsun. üç yıldır milli eğitimde olman gerekiyor.
üç yıl.
Dolayısıyla üç yıldır milli eğitimde olmayan bir arkadaşımız bu şartı da sağlamamış olacak.
Evet.
Evet bak pardon.
Yani üç yılını e, devlette geçirip geri kalan yedi yılını da özel sektörde mesela bir öğretmenlik yaparak ya da şey çalışarak falan geçirmiş olanlar sağlayabiliyor aslında.
Evet. Evet, kafam gitti neredeyse, bak yanlış bir şey söylüyorum.
Bak, yanlış bilgi verecektin Ahmet Hocam.
Hayır hayır. Asla Ahmet Özhoca yanlış olmaz.
Olur mu böyle şey?
En az üç yıldır olacak. Yani he, şöyle örneklendirebiliriz o zaman. üç yıldır milli eğitimde öğretmensin. beş yılda özelde yapmıştın. O zaman oluyor.
Evet.
İşte dört yıldır milli eğitimde öğretmensin. dört yılda özelde yapmıştın. Oluyor. Ama tabii ki yıl şartını, doğum yılı şartını da sağlamanız lazım arkadaşlar. E, peki ne olacak hocam? Birincisi zaten hani şeyi biliyorsunuz, müfettiş nedir? E, işte re, tabii eskiye göre biraz daha şey diye düşünün yani. Rehberlik, dene, işte yetiştirme, değerlendirme, inceleme gibi şeyler de yapıyor. Bunun yanı sıra denetim olayı da olacak. Hani okullara gelecek, geldi diye duyuyoruz, duymuşsunuzdur siz de. Belki okulunuza da gelmiştir, denetim yapmıştır. E, bu gibi işlerden sorumlu. Yazılıda ne alması lazım? Yazılıda arkadaşlar toplamda yüz soru olacak. Bunun geneli mevzuattan ibaret. Ee, az bir kısmı da işte Atatürk İlke ve İnkılapları, öğretmenlik, meslek bilgisi ve de genel kültürden oluşmuş olacak. yüz soru. yüz sorudan ne yapmamız lazım hocam? yetmişin üstünde puan almamız lazım. İlk aşama bu. yetmişin altında kalırsanız zaten direkt başarısızsınız. Böyle bir şart var. Ee, kontenjanın iki katı kadar aday çağrılıyor.
Mülakat.
Şey, mülakatta, sözlü sınavı. Yani toplamda olan kontenjan dört yüz elli kişi ama hani dört yüz ellinin e, içerisine giremeyebilirsiniz. Yani çağrılanların içine. Neden? Mesela ben fizikçilerin arasındayım. altı tane fizikçi çağrılacak sözlük şeye, sınava. Dolayısıyla on iki kişi, pardon on iki tane fizikçi çağrılacak sözlü sınava, altı kişi alınacak.
on iki kişi fizikçi çağıracaklar.
Dolayısıyla fizikten çok başvuru olursa çoğu başvuramamış olur yani. Hani anlatabildim mi?
Evet.
Ee, yani dolayısıyla dört yüz elli kişi alınacak.
Yani aslında branş bazında bir sıralama var gibi olmuş.
Heh. Branş bazında düşünün arkadaşlar bu çağrılma olayını. dört yüz elli kişi atama yapılacak. dokuz yüz kişi sözlü sınava çağrılmış olacak dolayısıyla. Ama mesela yetmişi geçen dokuz yüz kişi olmazsa çağrılmamış olur yani. Hani böyle düşünün yani. Ee, jüri daha sonra sözlüde jürinin verdiği puanların ortalaması alınacak arkadaşlar. yüz üzerinden bir sözlü değerlendirmesi yapılacak. Bu yüz üzerinden sözlü değerlendirmenin işte yazılı konular elli puanla oluşturacak. Daha sonra e, işte bir konuyu kavrayıp özetleme bir başlık, liyakat, özgüven bir başlık, ikna kabiliyeti ve inandırıcılık, genel kültür yetenek bir başlık ve de bilim ve teknolojideki gelişmelere açıklık bir başlık. Bunlar da onar puan olacak. Jüri üyeleri puanlarını verecek. Mesela İlknur hocanız seksen verdi. İşte ötekiler doksan verdi. Öteki seksen verdi falan filan. Diyelim altı kişi var. Biri seksen, biri doksan, biri seksen, biri seksen, doksan verdi. seksen beş ortalamanız olmuş olacak gibi.
seksen beş.
Daha sonra da arkadaşlar e, sizin atama puanlarınız ortaya çıkacak. Bu arada e, başvurular MEBBİS'ten ama başvuruyu yapmadan önce üç yüz yirmi T L parayı Vakıfbank'tan, Halkbank'tan veya Ziraat'ten ödeyebilirsiniz. Bu reklam gibi oldu.
Reklamlar. <laughs>
Milli Eğitim Bakanlığı <laughs> olarak e, arkadaşlar üç yüz yirmi T L parayı ilk önce yatırmanız gerekiyor. Ben girdim bir sayfaya bakayım dedim de baktım üç yüz yirmi T L'yi para yatırmadığınız için henüz başvuru yapamazsınız dedi. E, ben başvuru yapmayacağım için e, o yüzden parayı da yatırmadım.
Parayı da yatırmadık.
Durum bu şekilde. <clears throat> Çalışmak isteyen arkadaşlarımıza hani çokça sistemde hani yani ortada e, kitaplar var, YouTube kanalları var. İşte şöyle bir baktım piyasaya. Hani bir sürü şeyler var. Çalışmak isteyene imkan var yani arkadaşlar. Çalışabilirsiniz. E, mutlaka çalışma yapmak lazım. Çünkü geniş bir mevzuattan sorumlusunuz yani.
Evet evet.
Çok geniş bir mevzuat. E, işte hani mali olarak olan yaz şeylerden tut. İşte her şeyden var. Yani bayağı bir şeyler var. Bakarsınız arkadaşlar. Ya da şöyle ufaktan bir söyleyeyim isterseniz. İşte mesela Devlet İhale Kanunu, Kamu İhale Kanunu, Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu. Bundan sonra e, beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu, işte döner sermaye iş ve işlemleriyle ilgili yönetmelik, e, İlköğretim ve Eğitim Kanunu, Milli Eğitim Temel Kanunu diye gidiyor. Bayağı bir şeyler var arkadaşlar. E, genel mevzuat, işte Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı, mali ve adli mevzuat ve de işte diğer konular şeklinde özetlenmiş. E, bu şekilde bir mevzuat var. Şimdi e, ne gibi şartlar var? Yani siz olsanız başvurur musunuz? Yani şimdi maaş anladığım kadarıyla, şimdi birebir konuşmadım ama hani arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla çok farklı değil. E, ikinci nokta rotasyon. Yani yer değişikliği olayı. Şimdi arkadaşlar e, ülke beş tane bölgeye bölünmüş. Yani bu şeyde e, müfettişlik yardım müfettişlik olayında. E, bu beş bölgenin birinci ve ikinci bölgesinde beşer yıl çalışmanız gerekiyor. beş beş. E, üçüncü ve dördüncü bölgede dörder yıl çalışmanız gerekiyor. dört dört. Ve beşinci bölge olan bir yerde de üç yıl çalışmanız gerekiyor. üç. Yani dolayısıyla e, bir bölgede de en fazla sekiz yıl kalabiliyormuşsunuz. Yani dolayısıyla e, atıyorum mesela Bursa'ya ta- atandınız diyelim. E, en fazla sekiz yıl çalıştıktan sonra illaki farklı bir yere geçmeniz gerekiyor.
Başka bir yere.
Şimdi biz şey yaparsak hani beş yıl beş yıl diye devam edersek yani beş yıl Bursa'da, işte beş yıl başka bir yerde, dört yıl başka bir yerde tarzında. Ya gezmeyi seven arkadaşlarımız için güzel. E, statü olarak da hani insanların gözünde güzel bir statü yani.
Evet. Daha güzel.
Hani müfettiş yani.
Müfettiş.
Geldiğiniz zaman okulda bir <laughs> namınız olur. Ee, bizim okula gelirseniz <laughs> bizim okula gelirseniz çay söylerim.
Müfettiş gelmiş, müfettiş gelmiş.
Ee, yani bu şekilde bir şey. Yani gezmeyi seviyorsanız, e, ne bileyim incelemeyi, şeyler yap, hani böyle şeyleri seviyorsanız e, tercih edilebilir. Yani şimdi bizim tabii yerleşik bir düzenimiz var artık. Yani dolayısıyla hani e, bana çok şey gelmedi ama tabii ki siz isteyebilirsiniz arkadaşlar. Herkesin hayatı, e, yaşama isteği farklı. Bol bol yol yaparsınız. Yani şimdi il merkezlerinde görevli olacaksınız. Mesela atıyorum işte Bursa İl Milli Eğitim'de görevli olacaksınız ama e, mesela bir araştırma için sizi Nilüfer'e yollayacaklar. Bir araştırma için e, Orhaneli'ye yollayacaklar mesela atıyorum. Yani örnek olarak söylüyorum.
Hı hı.
Yani dolayısıyla yol yapmanız gerekecek. E, bunun tabii ki şeyini alacaksınız. İşte harcırağını, yolunu, şeyini alacaksınız. <clears throat> Ben bir kere Muş'ta görev yaparken e, Bitlis'ten yüksek lisans dersi alıyordum. İşte dönerken de her zaman otobüs bulunmuyordu orada. Otostop çekiyordum.
<laughs>
Çok otostop çekmişliğim var Bitlis'ten Muş'a. <laughs> Muş olmasa da Güroymak'a kadar işte aradaki şey ilçeye kadar gidiyordum bazen. Oradan da minibüsler oluyordu falan. Neyse bir kere aldılar beni, işte ne yapıyorsun ne diyorsun, ben dedim öğretmenim. Onlar dediler ki biz müfettişiz. He, bir araba dolusu müfettiş. <laughs> Yani dört tane müfettiş var, ben de beşinci. <laughs> Nasıl tedirgin oldun mu dediler. <laughs> Yok dedim, olmadım. <laughs>
Ben olsam olurdum.
Yok ya ben ne bileyim yani niye olayım ki yani. Öyle bir şeyim olmuştu. Onlar Güroymak'ta kalmışlar herhalde, bir incelemeye gidiyordular.
Hı hı.
Ben de oradan işte minibüslere binip oradan Muş'a geçmiştim. <laughs> Böyle bir müfettişlerle karşılaşmışlığım var.
Anladım.
Yoğun çok müfettişle aynı anda. Ee, yani gezmeyi seviyoruz. Yani ben seviyorum. Sizden de sevenleriniz başvurabilir. Hani e, biraz orada çalışırsınız. Başka bir yere geçersiniz sonra. Tabii ki arada e, şeyler de olacak. Yani taşınma olayları olacak.
Ya benim bir tane
Taşınmak tabii bayağı e, sıkıntı oluyor.
bir tane öğretmen arkadaşım vardı mesela. O ülkenin çeşitli yerlerini görebilmek adına zaten üç senede bir başka şehire tayin istiyordu.
Hı hı.
üç senede bir heh, üç senede bir öyle tayin istiyordu.
Ben de Muş'ta öyle bir arkadaş görmüştüm ya.
Hani üç senede bir tayin istiyorsan zaten üç senede bir düzenini bozmaya razıysan bence yapılabilir yani hani böyle bir durumda.
Ya tabii böyle böyle düşünüyorsan zaten hani ge- ya böyle farklı yerleri gezmeyi seviyorsan zaten düşünsene müfettiş olunca bir orada olacaksın, bir orada olacaksın.
Her yere gezeceksin.
Hani pek çok kişiyle tanışacaksın e, ve yetkin olacak.
<laughs> Hı hı.
Yani dolayısıyla tabii böyle düşünüyorsan yapılır yani.
Evet.
Yani biz ama hani şey kafasındayız biraz da işte hani e, nihai hedef memleket olsun <laughs> falan tarzında.
Konduk. <laughs> Konduk kaldık.
Hı.
<laughs>
Tabii dediğimiz gibi yani şimdi şu anda e, bu yaşta olan hani sekiz yıldır öğretmen olup aynı zamanda seksen sekiz doğumunun öncesinde olan kişiler muhtemelen işte otuz iki ile otuz beş yaş arası kişiler.
Evet.
Yani dolayısıyla e, zorunlu hizmetini yapmış olan kişilerdir çoğu. E, yani dolayısıyla heh, işte tekrardan hani ülkeyi gezmek için ancak hani bu düşüncede olmak lazım herhalde yani.
Hani tekrar bir git.
Yani size kalmış ya. Benim bir arkadaşım oldu. Mesela çok bu kafada değildi ama oldu mesela.
Hı hı.
Şeyde Muş'tan gene bir arkadaşım. Ee, şeyde Yozgat'talardı en son. Ama müfettiş olduktan sonra nereye geçti şimdi bilmiyorum. Ee, mesela o müfettiş oldu. Eşi de gene şey Tarım Bakanlığı'ndan bir yerde. Yani öyle gezecekler herhalde. Ee, yani iyi ya, yapılabilir yani. Hani belli bir statüsü var sonuçta. Ya şimdi hani öyle diyorum da ben de mesela öğretim üyesi olursam tam gene belli bir yerde kalıyorsun ama hani maaşları şu anda hani çok aşırı farklı değil herhalde. Yine statüsünü seviyorum ben de. Yani öğretim üyeliğini seviyorum ben.
Hı hı.
Üniversite olayını biliyorsunuz, hep istiyorum. Yani dolayısıyla kişisel hedeflere bağlı arkadaşlar ya. Yani belli iyi tarafları var. Ee, durum bu şekilde. Evet. Başvuru zamanına daha var. on dokuz Mart'a kadar başvuru zamanınız var. İlk önce yazılı sınav Ankara'da. Ha bu arada onu da söylemeyi unutmuşum bak. İlk önce yazılı sınav Ankara'da. Arkasından sözlü sınav ve sonrasında da atamaya hak kazananlar. Durum bu şekilde. Yani sonradan öğretmenliğe dönüş var mı? Dönüş var. Ee, müfettiş yardımcılığından müfettişliğe geçemezseniz gene dönüş var. Yani durum bu. Deneyebilirsiniz. Yani.
<laughs> Deneyebilirsin.
Başvuru yapıp sınava girmeyenler de oluyor. Sınavı geçip sözlüğe gitmeyenler de oluyor.
<laughs> Çeşitli.
Yani e, yedekler gene en sonda da oluyor. Dolayısıyla demek ki e, kazanıp da gitmeyenler de oluyor demek ki. Yani her aşamada e, vazgeçme şansınız da var, kazanma şansınız da var.
Vazgeçme şansın.
Yani ikisi de var. Durum bu şekilde. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Hakkınızda hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.